Koronavirüs bulaşan vaka sayısı arttı. Özel sağlık sigortası yaptıranların sayısı da katlandı. Özel sağlık sigortasında talep patlaması yaşandı.
Sağlık sigortalarına olan ilgi çok arttı.
Geçen seneye göre %100'e yakın.
Sonuçta koronavirüs var, gerekli yani.
SGK tarafından özel hastanelere ödenen salgın tedavi ücretinin sonlandırılması ve özel hastanelerin pandemi hastalarını kabul etmemesi özel sağlık sigortasına talebi artırdı.
Çünkü vaka sayısı arttıkça insanların kaygısı da arttı. Kaygı artınca da herkesin aklına ilk özel sağlık sigortası geldi.
Korona hastaları özel sağlık sigortasında, özel hastanelerde daha iyi tedaviler görüp ve çok hızlı iyileşmeler olunca ve maliyetleri çok yüksek çıkmaya başlayınca sağlık sigortasına talepte ciddi bir artış yaşadık. Geçen seneye göre %100'e yakın yenileme oranına sahibiz diyebiliriz.
Özel sağlık sigortası olanlar pandemi ilan edildiğinde koronavirüs tedavisinden yararlanamıyordu çünkü salgın kapsam dışıydı.
Sigorta şirketleri bunu bir kararla tamamen ihtiyari, tamamen keyfi diyelim, teminata dahil diye bir açıklama yaptılar.
Düşündünüz mü yaptırmayı?
Düşündüm.
Niye?
Sigorta sigortadır.
Her şeyi kapsayan tam anlamlı bir sağlık sigortası 3 kişilik bir aile için 14 ile 16 bin lira arasında değişiyor. Ama bundan daha ucuza da sağlık sigortası yaptırılabiliyor.
Daha ucuz sağlık sigortasının adı tamamlayıcı sigorta.
Tamamlayıcı sağlık sigortasının bir aileye maliyeti yaklaşık olarak şu anda 4.000 ila 5.000 lira arasında değişiyor.
SSK'nın ödediğinin üstünü ödüyor. Yani SSK belirli rakamlara kadar ödüyor. Yetmeyen yerde bu devreye giriyor.
Yani artık salgınla ilgili tüm tedavi giderleri özel sağlık sigortasından karşılanıyor.
Bir korona hastası için özel sigorta şirketlerinin ödemiş olduğu ortalama rakam 8-10 bin lira arası.
SSK'm var, yeterli zaten.